Motorun üzerine taktığımız batarya bu. Gö- gösterebilir misin?
Tabii.
Nice ee, P S yüz yirmi dört. Şimdi e, çalışma prensibini göstereceğiz. Şimdi arkadaşımız e, kapının sigortasını, şey, e, elektriğin sigortasını indirecek. Elektrik sigortasını indirdiğinde o kapı otomatikman açılacak. E, elektrik si- sigortayı indirelim. İndirsin.
Fatih indir sigortayı canım.
Şimdi sigorta indi, indiriyor elektrik sigortasını. Elektrik gittiğinde gördüğünüz gibi kapı otomatik açılıyor. Bu şekilde.
Ne zaman ki elektrik gelecek, ortalama otuz saniye içerisinde geri kapatacak. Bekle canım, açacağım yani.
Şimdi elektrik gelene kadar, ne zaman gelirse elektrik, elektrik gelene kadar kapı bu şekilde açık kalacak. Şu anda üzerinde power supply var. Şimdi ışığın sönmesini bekliyoruz. Şimdi elektrik gelene kadar kapı bu şekilde açık bekliyor. Şimdi ee, elektriği, sigortayı tekrardan açalım.
Ver abi elektriği. Aç abi. Tamam.
Şimdi şimdi si, evet, sigortayı tekrardan açtık.
Takribi ortalama otuz saniye içerisinde açılacak abi. Kapatacak, pardon. Abla diğer taraf. Ya Rabbi, ya
Şimdi elektrik geri geldi. Şimdi kapının tekrardan kapanmasını bekliyoruz. Bu işi otomatik yapıyor. Kumandadan herhangi bir müdahaleye gerek kalmıyor. Röle, üzerindeki röle elektrik geldiğini fark edince tekrardan kapıyı kapatıyor. Aynı şekilde ee, elektrik yine gittiğinde röle aç komutu veriyor ve kapı açık kalıyor. Böylelikle e, motorun motora herhangi bir şekilde müdahale etmeye gerek kalmıyor. Anahtarla açmaya da gerek yok. Yani başında kimsenin durmasına gerek kalmayacak. Bundan sonra kendisi otomatik bu işlemi gerçekleştirecek. Nedim Bey, teşekkür ediyoruz sana da.
Rica ederiz efendim.
Çok sağ ol.
Canım gelebilirsin.